Oo, güzel bir somon geliyor şu anda.
Aynen, hazırla kardeş.
Aa, güzel bir balık.
Abi
Şu anda Borçka'dayız. Rahat rahat.
bu tarafa gelsene, ne
Cüneyd'im gel. Mücadele ediyor ama bizden kaçamaz tabii. Ver ben Emrehan gibi güzel bir somon. Cüneyt şu anda müdahale yapmaya çalışıyor. Ama o müdahale yapana kadar ben ne yapıyorum? Tutuyorum balık, klipsliyorum.
Dur lan, dur.
Onu oraya.
Hah. Aha.
Ay maşallah be.
İşler tamamdır. Güzel bir somon.
Ne çektin onu?
Oo. Evet maşallah.
Maşallah maşallah.
Evet bu kadar.
Allah razı olsun.
Oo, güzel bir somon ya.
Güzel. Sevindim.
Evet.
Ulan oltayı götürüyor daha az kalsın.
He, götürüyordu Alper. Şu anda Borçka Barajı'nda bir aksiyon yaşadık. Vuran balıklar küçüktü. Yaklaşık olarak 2 kiloluk bir balık. Güzel bir balık vurdu. Şu gösterelim onu.
Benekleri de çok güzel.
Benekleri mi? Evet, gayet güzel bir balık. Şöyle çekelim Alper'im. Bir poz verelim ya.
Verebilirsin abi, al buyur.
He, şöyle bir çek beni bakayım.
Video mu çekiyorsun? Tamam.
Evet, video çekiyorum.
Gel üstünü başını. Üstünü başını mahvettin abi ya.
Olsun. Bir şey olmaz.
Kuyruğundan tutsana.
İşte gördüğünüz gibi şöyle bir balık yaklaşık olarak 9 kilo 750 gram.
<laughs> Tutuyor. Balığı düzgün tut.
Değil tabii, 2 kiloluk bir balık. İnşallah büyük balık yakalamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.